Evet, araba gelir anneciğim, tut. Annelerin eli tutulur. Hayır, annelerin eli tutulmadan dışarıda gezilmez.
Tamam annesi büyümüş o.
Sen bebeksin, hayır daha.
Gel.
Hı hı. O zaman kenardan yürü. Buraya çıkacaksın. Çık oraya.
Yok yok düzden gel.
Çık oraya. Çık. Kenardan yürüyecek. Kaldırımdan yürüyecek. Evet. Evet, oradan yürüyeceksin. Bak kocaman kamyon geliyor. Gördün mü? Hadi anne.
Omo. Kocaman kamyon geliyor lan.
Abo kocaman kamyon anne. Abo tut elini. Oh, bekle. Bekle oğlum. Evet, kocaman.
Omo.
Oo. Gel, hadi yürüyelim.
Hadi.
Bak orada hav hav var, gel.
Hadi gel hav hava bakalım.
Bak orada hav hav varmış. Hayır, hayır, yavaş. Yavaş yürü bebeğim. Orada değil, orada değil, buradan.
Çıkma oraya.
Buradan. Dikkat et, bu tarafından. Evet, önüne bak. Evet. Evet. Aferin oğluma. Gel. Evet. Hadi aşkım. Gel. Hadi yürü. Hav hav göreceğiz şimdi. Hav hava bakacağız. Gel.
Bak orada bir yazıyormuş.
Hav hav. Bak bak Kuzey, bak bak.
Bir. Bir yaz. Yavaş.
Kuzey. Aa, bak bak anne bak. Bak bak hav hava bak.
Bak hav hava bak. Gel hadi.
Araba geliyor kenara.
Hadi gel.
Kenara. Kenara. Bu kenara öğreneceksin. Hav hav. Bak. Hav hav Kuzey. Aha aha orada.
Hav hav hav.
Ay. Hav hav var orada. Bak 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 annem bir. Yavaş yürü, tamam mı? Yavaş. Yavaş yavaş.
Köpek üstüne gelebilir ha, korkmaz.
Evet. Gel. Annem bak. Gel. Gel bakalım gel.
Al sen tut, ben şey yapayım.
Şunu kapatır mısın?
Gel oğlum. Gel. Korkma tamam gel babacığım.
Gel. Korkma gel. Gel bak adını soralım bunun.
Gel bakalım ne yapıyormuş.
Gel adını soralım. Neymiş adı bunun?
Ama bak bak bak.
Amcası bunun adı neymiş?
Badem badem gel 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 ama ekmeğini alır senin
Bademmiş annem.
Aynen.
ekmeği elinden.
Bak bak.
Al Ayşe ekmeği elinden.
Şey yapabilir.
Ekmeği alır
Al ekmeği.
Sen tut da abi.
Yok yok korkmaz.
Yok bir şey yapmaz da ekmek serbest.
Gel. Bak bak bak. Bak bak bak. <laughs> Gördün mü?
Anneciğim bak. Hav hav.
Gel.
Hav hav. Hayır ki tamam, çok yaklaştın.
Sevelim mi? <laughs> Sevmeyelim. Sevelim mi oğlum? Tut anne şunu sen de. Ben kayıtta çekeceğim. Sevdireceğim. Gel bakayım. Gel sevdirelim. Gel. Dur.
Dur. Dur dur. Kız mı erkek mi abisi? Kız. Kızmış bak oğlum bak.
Tamam, bunda bir şey yok
Hayır hayır, yok
Gel.
ki.
yok yok yok.
Gel.
Bunda bir şey yok bebek.
Gel. Gel Badem gel. Gel cici yap bakayım. Cici yap. Bak. Bak gördün mü? O da seni sevdi bak. <laughs> Cici yap. Cici yap.
Haşat ediyor kendini sallana sallana.
O durmaz.
Değil mi?
Korktun mu?
O durmaz.
He? Çok yaramazsın ama.
Hayır.
Çok yaramazsın aşkım.
Korkma baba.
Onda bir şey yok.
Gördü ekmeğin içerisinde.
Gördün mü?
Tamam tamam.
<laughs>
Hav hav yapıyor bak.
Öyle yaparsan ki ama vereceğim tamam bak.
Ekmeği gördü.
Akıllı durursan veririm.
Hav hav.
Vereyim mi?
Hav hav.
Ver şunu.
Ama elimle veremem ben sana, tamam mı?
Bak bak. Tamam koy yere o abi. Ver bana ver.
<laughs> Ay, tamam hadi gidelim.
Gördün mü nasıl yedi bak?
Hoşça kal. Bay bay yap. Bay bay Kuzey.
Nasıl yedi gördün mü? Hom hom yap.
Da tamam da.
Hayır tamam.
Hadi gidelim bay bay yap. Hadi.
<laughs> Hoşça kal yap hadi bay bay yap anneciğim.
<laughs>
<laughs> Al bak ekmeğini yiyecekti gördün mü? Al aşkım.
Hadi yürü bak.
Heh.
Yavaş yavaş. Araba geldi <laughs> diye yukarı çıkıyor.
Evet onu öğrenecek işte araba diyor.